Bak şu ustanın hiç sesi çıkıyor mu, görüyor musun? Müdür nerede?
Tavan yapıyor.
Allah Allah. Şu gelen müdür de al mı yoksa?
Yok.
Ona benzettim bir an.
Genel müdür de dükkanda abi.
Memduh o Memduh Memduh Barış.
Ha.
Barış! Barış!
Arkandan araba geliyor.
Boya yetici mi?
Yetmezse takviye edeceğiz abi.
Abi mazot takviyesi lazım biraz mazot.
Şimdi bu yağmur yağarsa ne olacak onu da sorayım ben.
He?
Bende fren var abi, on saniye.
Allah Allah. Vallahi bilemiyorum.
Mazot takviyesi lazım mazot. <laughs>
Soner'i aran getirsin abi. <laughs>
Onu Yusuf abi getirsin.
He?
Neydi sizin şirketin adı?
Benim her yer merdiven buraya.
Bozgüney
Bozgüney ya.
Bozgüney Boya, Yalıtım,
Çatı boya.
Ben denmem
Böyle
Çatı boyama.
o.
taşıyor muymuş
Her, her türlü iş var yani.
Led var. Altısı var.
Kaymaz taban geldim, kaymaz taban.
Kartonpiyer.
Ayakkabıları şeyli bunların ya.
Bunlar kaymaz taban.
Neyle?
Abi benimki çiğ boya yapışıyor.
Ha. Mıknatısı.
Aynen abi.
İyi bak, kolay gelsin.
Sağ olasın abi.